Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayas'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. O Arapça konuşuyorsam kusura bakın. Nereden başladık lan? Zor da oynayacağız. Lan oğlum nereden başlıyoruz? Başla. Bundan mı başlıyoruz? Bir dakika. Arkadaşlar herhalde buradan başlıyor. Standart var. Hastane mi? Yok, köşk olsun. Ya he abi he. Bir şeyler dedi. Arapça, Suriyece. Anladım. Ben Arap'ım. El Arabik. Selamun aleyküm. Hemen başladık. Nasılsınız? İyiyim. Bana ne sana ne. Neyse başladık. Bu videoyu istersem editlerim, istersem editlemem. Keyfime bağlı. Editlersem çok sarar. Editlemezsem sararım. Neyse işte başladık anasını satayım ya. 100 kere bomboş şeyler yaptım. O yüzden kusura bakın. Siz kusura bakarsanız ben de kusura bakarım. Ya bir dur be. Ne oluyor? Bismillah, bismillah, bismillah. Şuraya gideceğiz be oğlum, zor değil. Bir gelme, bir git sen üst katlara alt katlara bir yerlere git. Oo şanslıyız he. 30 tane bulmamız lazım. 30 tane zor ama imkansız değil. O yüzden abi ne oluyor? Tam oraya gideceksin. Şöyle gidelim, biraz sessiz oynuyorum. Kusura bakmayın. Yani çünkü öyle. Seni sor. Ne oluyor lan? Allah! Bismillah! Bismillah! Şimdi top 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 tip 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 papa. O neydi galo? Ama nasıl bir kaçtık ya. Ben şuraya girelim ben buraya girdik zaten.
Alttan geliyor, üstten geliyor, sağdan geliyor. Abi yakaladı. Bir dakika canlanacağım, şike yapacağım. Ha. Arkadaşlar yapacak bir şey yok, olmadı. Şimdi başlıyoruz yine hard'dan. Hard zormuş ya. Tekrar başlayamadım. Hemen abi, hemen başla başla başla. Hızlıca bitirelim oyunu. Uzun sürmesin. Bizi çekemeyen anten çeksin. Anten çekme. Kendi kendime konuştuğum için kusura bakmayın. Ben biraz öyle şeyler oluyor. İnsanlık halleri. Şöyle bitireyim de. 4 tane bulduk şimdiden. Çok sessizim. Oyuna odaklanmaya çalışıyorum. La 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 la. Barışı dom dom dom. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Şunu alayım, gözler lazım oluyor. Bu oyunu bitireceğim inşallah. Bir ara oynamıştım. Sarmıştı. 1100 kişi falan izlemiş. İyi yani. Herkese güzel yorum yapmış. Editlerim güzel tabi, seksi. Tövbe tövbe ya. Ya güzel işte yani, anladınız mı? Edit baba pirosu var burada. Anahtar bulmalıyım. Anahtar bulmalısın. Oğlum oraya kim görür Allah'ını seversen. Oraya kuş baksa. Kuş ne alaka? Oo. Üst üste buluyoruz. Kaç kaç diyor. Arkadan geliyor. Şibili dom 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 w dom. Abi ben suri suri bam bam cam cam. Memleketten babaannemi yedim. Allah Allah. Oyunu bitireceğim inşallah. Aa, ne? Nereden geliyor lan bu?
Burada bir şey kaldı mı acaba? Kasmaya başladı lan oyun. Lan. Memleketten bir haber mi var? No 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 no. Editlerimi seviyorsunuz. Ben de yapmayı seviyorum kardeşim. Ama lütfen video izliyorsanız like at, video buraya ya izliyorsanız like atın işte arkadaşlar. Arapça konuşuyorum biraz. Suriyece, Arapça, Farsça fark etmez. Mbappe, ay Mbappe diyorum. Emre Baba affetmez. Yani o yüzden adam olacağınız. Memleketten bir haber mi var? Oh, bir tane kaldı. Şurayı açabiliyorsam. Açamıyorum. Bir tane kaldı. Şu an bir tane bulana kadar 50 saat geçer. Lan en üste geldi herhalde. Aha buldum. Aha. Yallah Suriye bombom ağlama kel olan. Bekleyelim. Neyse hadi. Abi Suri. Şöyle hepsini kullanalım. Hop. Tamam sen gelene kadar. Bitti. Yes sir. Beğendim beğendim. Bayağı da beğendim. Tamam kardeş. Brr, lan. Ana menü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hard modda bitirdik. Hemen siz like atıp abone olmayı. Sonra videomuza görüşmek üzere. Bay bay.